Yönetimden Okan Buruk'a şampiyonluk hediyesi. Arsenal'in yıldızı geliyor. Süper Lig'in 19. Haftasında Başakşehir sahasında Galatasaray'ı konuk etti. Fatih Terim Stadyumunda saat 19.00'da başlayan karşılaşmada hakem Atilla Karaoğlan düdük çaldı. Karaoğlan'ın yardımcılarını İbrahim Bozbey ve Ali Can Alp üstlendi. Mücadele yüksek tempoda başladı ve Galatasaray deplasmanda Başakşehir FK'yi 2-1 mağlup etti. Galatasaray, bu sezon Süper Lig'de çıktığı tüm deplasman maçlarını kazandı. Sarı Kırmızılı ekip, Süper Lig'de konuk olduğu Tümosan Konyaspor, Adana Demirspor, Fenerbahçe, Onvo Antalyaspor, Sipay Bodrum FK, Net Global Sivasspor, Bellona Kayserispor ve Başakşehir'i mağlup etti. Deplasmanda puan kaybı yaşamayan Galatasaray, bu sezonki iki beraberliğini sahasında Kasımpaşa ve İKS Eyüpspor karşısında yaşadı. Galatasaray, Süper Lig'de dış sahadaki kazanma rekorunu geliştirmeye devam ediyor. Deplasmandaki son puan kaybını geçen sezonun 16. haftasında Sivasspor karşısında yaşayan Sarı Kırmızılı ekip, sonrasındaki 9 dış saha maçını kazandı. Galatasaray, bu sezonda rakip sahadaki 8. maçı galibiyetle tamamlayarak toplamda 17 maçlık seri yakaladı. Transfer sezonunun resmen başlamasının ardından Sarı Kırmızılı takım bomba hamleler yapmak için harekete geçti. Hakim Ziyech ile yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray, hücum hattına takviye yapacak. Forvet, forvet arkası ve kenar forvet olarak oynayabilen George Mikautadze listenin ilk sırasında yer alıyor. Okan Buruk'un ilk tercihi olan Gürcü Yıldız 3 senedir sarı kırmızılı kulüp tarafından takip ediliyor. Sabah gazetesinin haberine göre, Lyon'da ilk 11'e giremeyen Mikautadze için 20 milyon euro gözden çıkarıldı. Galatasaray cephesi, Avrupa'dan talipleri olan 24 yaşındaki Mikautadze'yi ikna etmek için yoğun mesai harcıyor. Yıllık ücret isteğinin makul seviyeye gelmesi bekleniyor. Rennes'den Amine Gouiri başta olmak üzere listedeki diğer isimlerin durumu, George Mikautadze'nin cevabına göre belli olacak.